Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve bana yapabileceğiniz en iyi destek olan kanalıma abone olmayı unutmayın. Kötü anneden kaç. Parkurun ismi bu. Yani parkurun ismi bir yeni bir şey değil. Ve yeni kombinim nasıl? Bence çok güzel. Dehşeti vahşet. Çünkü kışlık kombin vardı da üstümde. Sahne 1. Evet, bakalım nasılmış? Para mı? 4 ise 40 level mi? Ben bu karakterimle hiç parkurda oynamadım. Garip geliyor şu anda. Çok mu? Bu karakter hazır bir karakter. Böyle gözlerini falan beğendim. Ondan seçtim açıkçası. 40 level değil kız. Dur. Ay dur be. Ama eğlenceli bak başlığa göre. Bir an en başa attı sandım. Hem de silgili kalem. Hem de ısırıklısı makbuldür. Ben hiç ısırmazdım kalemlerimi ya. Bir iki kişiye vermiştim. Hep ısırıklı dönmüştü kalemlerim. Geri vermiştim. Sinir olduğum için. Ya kendi kalemini ısır da benimkini neden ısırıyorsun? Havalandırma yolu. Bayılırım. Saçlarımı da tepeden güzel güzel. Hocam. Aa dur, hediye verdi. Ha bu hediye verenden mi? Hediyen... Bir ara öyle bir parkur oynamıştım. Ama benim başım dönüyor, normal mi? Bu arada eğer parkur videolarımı izliyorsanız o klavye sesi artık gelmeyecek. Çünkü marketten kendime klavye aldım. Alırım bir hayırlı olsunları. Sanki daha az gelecek. Yine gelecek herhalde ya. Neyse işte. Ama benim klavyem bozuktu da. Ben başa döndüm. Neden kimse söylemiyor? Eyvah. Rezillik. Heh. Aa, dön diyor. Klostrofobim şey yaptı. Coştu. Bu ne? Benim kapalı alan korkum olabilir mi? %1 milyon var benim ya. Kendimle yüzleştim. Hocam nereden gideceğiz? Başım dönüyor. Yine aynı yere geldik. Aha doğru yer. Ya yine mide. Burada sesini kapatıyorum ki bana sıkıntı olmasın. Benim sesim her şeye bedel. Bir de bu sıcakta hasta oldum. Nasıl becerdiysem.
Benim nereden gitmem lazım? Şuradan zıplayacağım değil mi? Değdim sandım. Checkpoint'i verdi, tamam. Uuu, ananas, karpuz, çikolata. Dubai çikolatası mı bu? Onu sosyal medyayla uğraşıp da yapmayan kaldı mı ya? Allah'ım, herkes yapıyor delicesine. Konumuza dönelim, parkura. Bunlar herhalde şey yeşil. Neyse. Tırmanıyorum hocam. Omurga merdivenine çıkıyoruz. Bayılırım. Tek çıkış yolu. Geçtim. Odaklanınca geçiyorum. Ve bazen de konuşmayın ama video çektiğim için konuşmak zorundayım. Hello, yok mu kimse? Köpüklerdeyim. Ay burası neresi ki? Ben hala hemen bak direkt çıkarmadı galiba. Yok, kanalizasyondayım. Ya bir oyun da bağlanmasın ya. Var ya paha şey ücretsiz şeyler çok az Roblox'ta ha. Genelde hepsi Robux'lu. Hani ben öldüm sandım. Hadi be tekte. Annem. Annem. Ki havalandırmanın kilidini açmak için yine havalandırmadan çıktım. Burası benim evim. Ev olduğuna emin miyiz hocam? Aldım anahtarı. Bu oyundan geliyor galiba ama müzik olduğu için kapattım. Çok gürültü yapıyor. Kilit sistemine bayıldım. Direkt çıktık. Tamam. Ay jelibon mu bunlar? Boya boya, ne jelibonu? Galiba benim canım kolalı jelibon çekti. <laughs> Çok alakası. Dur aman. Bir de bak bu Roblox karakterini kıyafetini değiştirirken böyle yüzme efektini falan karaktere biz ekliyormuşuz. Var. Boyalar. Aa baloncuk. Bunun sonradan makinesi falan da çıktı. Hmm. Ama o şey böyle ilk aldıktan sonra evde yaptığın asla böyle köpürmez. Ama ben ona bir tane şampuan falan koyuyordum. Bak şimdi hatırladım baloncuk görünce. Bulaşık deterjanı şampuan koyuyordum. O köpük oluyordu. Kardeşime falan da yapıyordum bak.
Checkpoint nerede efendimiz? Orada. Tamam. Galiba kaçtım bu arada. Ha. Bitmek üzere olabilir. Bunlar asfalt mı katran mı ne? Benim karakter hımbıl diye mi ben zıplayamıyorum? Ay dur. Merhabalar. Kanatlar orijinal mi? Kaliteli parkur bu arada. İsmi biraz clickbait ama olsun. Güzel yapılmış, düşünülmüş. Ben 1-2 dakika pervaneyi mi açsam ya? Çok bunaldım şu anda. Pervanenin sesi gelmesine kapatıyorum da. Hadi hadi sonunda ölmeyeyim. Checkpoint'imi ver. Dur, E'ye basıyormuşum. Buradan. Aa dur, daha var. Beğendim. Arabalar gerçek mi? Ya dubalar neden mesela bu renk? Cama çıktı, ses geldi, cam kapattık her zamanki nokta. Zaten çok çabuk gitmeliyim. Gidiyorum, gidiyorum. Speedrun ama ne ve hız vermiş. 87 kaçta bitiyor bu? Benden önde olan da yok. Şimdi video çekeceğim de ben parkur da oynayamıyorum ha. Eskiden oynuyordum yani. Ben eskiden uzun parkur oynuyordum bak, böyle levelli levelli yapıyorlardı da. Uzun uzun parkurlar oluyordu böyle. İlk öyle oynamaya başlamıştım. Ama ben bir şey konuşuyordum ya. Konuşan insana kimse dokanmazmış. O su içen miydi? Kar aman kar <laughs> ne? Parkur clickbait sahte çıktı. Annemden kaçtı sözde. Ama öldüm.
Tamam. Point'i ver. Öldüm sandım. Bir şey değil mi? Öldüm sandım. Eve gitmek için doğru arabaya atla. Sarıda yanıyor. Aynen. Nereye geldik hocam? He, orası son, illa böyle şey koy. Bir dakika, bir dakika. Ben kulaklığımı neden kapamamışım? Müzik o kadar şey ki dın dın dan dan. Ve müzik kapatmayı koymak bu kadar zor olmamalı. Sonunda öldüm. İşte bu. Ben tebrikler. Kaçtın. Ne? Ödül almak için alabildiğince fazla. Aynen aynen. Evet. Biz de böyle bir videonun sonuna gelmiş olduk. Vaat edilen değildi ama eğlenceli bir parkurdu yani. Öyle. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın ve izlediğiniz için teşekkürler.